E, Twitter'da izleyenlerimizin sıklıkla sürekli bahsettiği bir video vardı, bir sohbet vardı. Onu arkadaşlarımız buldular. Burada itirazlar var. Evet, e, Kur'an'ın değiştirilmesini savunan bir ilahiyatçı.
Kur'an-ı Kerim'den ki bunların bugün değiştirilmesi gerektiği kanaatindeyim ben. Mesela e, önce bir şeyden başlayalım. Çok eski bir örnek. Hızır'la Musa, Musa'nın kıssasında biliyorsunuz bilge bir adamın yaptığı işler var biliyorsunuz. Ee, sonradan Musa normal sağduyuyla onlardan hiçbirisine tahammül edemiyor. Ama sonradan e, gerekçeleri açıklandığı zaman bu gerekçelerin hepsini anlayabiliyoruz. Ama gerekçelerinden bir tanesini bugün anlayamayız. Hiçbir zaman için anlayamayız. Nedir o da? Çocuğun e, öldürülmesi. E, o sözüm ona bilge kişi, e, kendisine Allah'tan ilim verilmiş kişi diyor ki biz korktuk ki, gerekçeye bakın. Biz korktuk ki, daha ortada bir şey yok. Sadece korku, bir tahmin var. Biz korktuk ki e, bu çocuk e, işte annesini babasını saptıracak veya e, onlara e, ne diyelim işte zulüm yapacak, işkence yapacak. Ya tamam da yani <laughs> ya şimdi biz bugün e, kaldı ki ben şahsen bu e, bu gerekçenin yedinci yüzyılda Araplara anlatıldığı dönemde de geçerli olamayacağı kanaatindeyim. Yani o günkü koşullarda bile bu, bu gerekçe tarihseldir. Kaldı ki biz bugün Allah aşkına bir insanı bu gerekçeyle ölüme mahkum edebilir miyiz? Yani bir ölüm, yani şaka değil yani bir adam öldüreceğiz gerekçesine efendim bunun annesi babası çok iyi, bu çocuk da bunlara işkence edebilir. Ya böyle bir gerekçenin bugün için insanlığın sağduyusunda, vicdanında kabul edilemeyeceği apaşikar ortada. Dolayısıyla o gün e, demek ki Allah bunu anlatırken yani bu olayın gerçekleştiği dönemdeki insanlığın ahlaki e, duygusu veya onur duygusu neyse e, bunu kabullenmeye müsaitti.
Yani bu video montaj falan değil değil mi?
Şaşırdınız siz şimdi video izleyince şaşırdınız, onu fark ettik. Hayır hocam, montaj değil bu. Şu anda e, sosyal medyada bu videoyu rahatlıkla görebilirler, izleyebilirler. Montaj falan değil. Biz de yapmadık bu videoyu, biz çekmedik yani. Bu bir programda herhalde sohbet esnasında e, çekilmiş. Şu anda da sosyal medyada, mecralarda paylaşılan bir video.
Evet. İşte bunlar ee,
Şaşırdınız, farkındayım. İlahiyatçı. Altını çiziyorum.
millet kızını, ineğini satıyor, hayvan hayvanını satıyor, okula gönderiyor, okusun diye. Öğretmen olsun, Kur'an kursu hocası olsun diye gönderiyor. Eğer bu doğruysa, bu montaj değilse, bu şahıs orada ders anlatıyorsa ve orada da birisi kalkıp itiraz etmiyor, ayağa kalkmıyor
Hocam montaj değil, doğru. Evet. Orada kimler var görmüyoruz tabii biz ama muhtemelen vardır.
ve İslami ilimlerin okutulduğu bir yerse, peki Kur'an kursu öğretmeni olsun diye, Din kültürü öğretmeni olsun diye gönderilen bir çocuk bunları öğreniyorsa oradan nasıl çıkacaktır? Hangi imanla oradan çıkacaktır? Kur'an-ı Kerim sahibi Allah Azze ve Celle'dir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ben ancak bana vahyedilene ittiba ediyorum buyuruyor. Peki Bakara suresinin başında hudellil muttakin zâlikel kitabu la raybe fihi hudellil muttakin, bu kitapta şüphe yoktur buyuruyor Allah Azze ve Celle. Yani haşa bu nasıl bir ifade? Efetu'minune bi ba'dil kitabi ve tekfurune bi ba'd. Kur'an-ı Hakim'in bir kısmını alıyorlar, bir kısmını reddediyorlar. Bunu mu söylüyorlar? E, tarihselcilik geldiği nokta ortadadır. Bunlar diyorlar ki açıkça Kur'an-ı Kerim'in devri bitmiştir. Haşa Kur'an-ı Kerim'in çağı kapanmıştır. Kur'an-ı Kerim aynı hükümlerle bu asra, bu zamana, bu çağa konuşamaz diyorlar. Şimdi sözüm ona bilge kişi diyerek.
Yani Hızır Aleyhisselam'dan mı bahsediyor burada?
Peki e, Hızır Aleyhisselam'la Kur'an-ı Kerim bize nasıl anlatıyor hadiseyi?
Evet, evet, evet. Sözüm ona diyor.
فَوَجَدَا عَبْدًا مِنْ عِبَادِنَا آتَيْنَاهُ رَحْمَةً مِنْ عِنْدِنَا وَعَلَّمْنَاهُ مِنْ لَدُنَّا عِلْمًا فَوَجَدَا عَبْدًا مِنْ عِبَادِنَا. Yani o abden min ibadina ifadesi Kur'an-ı Kerim'de genelde peygamberler için kullanılır. Hazreti Musa Aleyhisselam oturuyor. Birisi gelip soru soruyor. Diyor ki senden daha alimi var mıdır? Yoktur diyor. Ben Allah'ın peygamberiysem. O zaman Allah Azze ve Celle ona Buhari'de uzun bir hadis var bununla alakalı. Senden daha alimi var diyor. Belli konularda daha alimi var.
Evet, evet.
Yuşa Aleyhisselam'la beraber Musa Aleyhisselam ya da Yuşa bin Nun diye bir gençle beraber yola çıkıyor.
Evet.
Gidiyor. فَوَجَدَا عَبْدًا مِنْ عِبَادِنَا آتَيْنَاهُ رَحْمَةً مِنْ عِنْدِنَا. Biz ona kendi katımızdan rahmet verdik. Yani Allah Teala ona vahyediyor. Kime? Hızır Aleyhisselam'a. Ve allemnâhu min ledunna ilma. Biz kendi katımızdan ona ilim verdik diyor. Yani sıradan bir adam değil. Kur'an-ı Kerim'in ayeti. Yani Kehf suresi altmış beşinci ayet-i kerime.
Evet.
Yani Allah Teala kendi katından Hızır Aleyhisselam'a ilim veriyor. Musa Aleyhisselam, Musa peygamber ona gidiyor. Peki burada anlatmış olduğu olay فَانْطَلَقَا hatta اِذَا لَقِيَا غُلَامًا فَقَتَلَهُ. Gidiyorlar. Önce gemi hadisesi var. Sonra bir çocuk görüyorlar. فَانْطَلَقَا hatta اِذَا لَقِيَا غُلَامًا فَقَتَلَهُ. Buradaki fa takibi. Hemen öldürüyor çocuğu.
Çocuğu öldürüyor.
Hızır Aleyhisselam. Peki kâle Musa Aleyhisselam diyor ki o zaman ekatelte nefsen zekiyye. Yani zekiye demek tahiraten. Günahsız bir çocuğu mu öldürdün? Kime göre? Musa Aleyhisselam'a göre. Musa Aleyhisselam'a, Hızır Aleyhisselam'a verilen bilgi verilmediğinden dolayı o çocuğun neden öldürüldüğünü, öldürdüğünü anlayamıyor. İdrak edemiyor. Yani neden öldürdün diyor. Kimseyi öldürmemişti. Bir gayri nefsin. Sen bunu öldürdün.
Yani kâle akatelte nefsen zekiyeten bi gayri nefsin. Hiç kimseyi öldürmeden öldürdün onu. Peki Musa Aleyhisselam anlayamıyor. Zaten Allah Teala onu alim birisine gönderiyor. Fakat Hızır Aleyhisselam genel anlamda Musa Aleyhisselam'dan daha alimdir diyemeyiz. Elbette Musa Aleyhisselam daha malumat sahibidir. Hadiseyi kardeşlerimiz şu bağlamda değerlendirsin. İşte e, Süleymaniye Camii, Mimar Sinan eseri, onun içindeki minberle alakalı işlemeleri ilgili ustası Sinan'dan daha iyi biliyordur. Fakat mimar dediğimiz zaman Sinan'ı biz anlıyoruz, Mimar Sinan anlıyoruz. Şeriatla alakalı meseleleri Hazreti Musa Aleyhisselam biliyor. Fakat belli konular var ki onları da Hızır Aleyhisselam biliyor. İşte o çocuğu öldürüyor. Peki alimler ne diyorlar? Neden öldürüyor? Fahrettin Razi Hazretleri diyor ki burada فَانْطَلَقَا hatta اِذَا لَقِيَا غُلَامًا, buradaki gulamen çocuk, küçük çocuk değil. Buluğa ermiş bir delikanlı.
Hmm.
Öldürmüş, katil. Bir katili öldürüyor. Kim? Hızır Aleyhisselam öldürüyor. Yani bu adam şu kadar suç işlemiş, öldürüyor. Fakat Musa Aleyhisselam onu bilmiyor. Neden öldürdüğünü bilmiyor. Sonra yapmış olduğu meseleleri Musa Aleyhisselam'a Hızır Aleyhisselam bu birliktelik sona erince açıklıyor.
Daha sonra açıklıyor. Açıklıyor.
Peki ve emmel gulamu fekâne ebevahu mu'mineyni fehaşînâ en yurhikahuma tuğyanen ve küfra buyuruyor. Peki ve emmel gulamu, yani o çocuğa gelince Hızır Aleyhisselam fekâne ebevahu mu'mineyni, annesi babası Müslümandı.
Mümin kimselerdi.
Fehaşînâ demek, buradaki haşînâ ifadesi, müfessirlerimiz diyorlar ki bununla alakalı alimna anlamındadır. Yani biz şunu biliyoruz. Peki neye göre veriyoruz? Arap dilinde bu fiil o anlamda kullanılıyor mu? Evet, kullanılıyor. Hızır Aleyhisselam biz bunu bildik. Nedir, ne değildir? Peki neye göre biliyor? E ilk okuduğumuz ayet-i kerimede Cenab-ı Hak ve allemnâhu min ledunna ilma, katından Hızır Aleyhisselam'a bilgi veriyor.
İlim.
Bunun katil olduğunu biliyor. Katil olduğundan dolayı öldürüyor.
Evet.
Yarın o katil annesine babasına zarar verecekti. Bununla alakalı farklı değerlendirmeler de var.
Evet, erkek çocuğa gelince onun annesi babası mümin kimselerdi.
Farklı farklı değerlendirmeler de var.
Bunun için
Yani yaşıyla alakalı ama biz bunu buradan almış olursak, yani İmam Razi'nin dediği gibi yetişkin birisiydi, katildi.
evet.
Ondan dolayı Hızır Aleyhisselam bunu öldürdü. Peki ne diyor sonunda? وَمَا فَعَلْتُهُ عَنْ اَمْرِي seksen ikinci ayet-i kerimede.
Evet.
Ben bunu kendi başıma yapmadım. Allah Teala'nın emri olarak yaptım. Yani Allah'a mı itiraz ediyor? Neyi değiştirecek?
Kehf suresi seksen ikinci ayet.
Haşa, Kur'an-ı Kerim'de yanlış mı var?